Çoğu anne için hamilelik ve doğum süreci elbette bazen endişe verici, hatta korkutucu olabilir. Tüm anne adaylarının en büyük istekleri ise sağlıklı bir bebek doğurmak ve büyütmektir. Ancak ne yazık ki bazen yaşanan sağlık sorunları o heyecanla beklenen dönemi bir kabusa dönüştürebiliyor. Bir anne doğuştan gelen hastalıkları nedeniyle solunum cihazına bağlanan bebeği için en acı kararı vermek zorunda kalabiliyor. Chelsea Lough ikinci bebeğine hamile olduğunu öğrendiğinde yeniden dünyanın en mutlu insanı gibi hissetmişti. Bu kez daha deneyimli olduğu için hamilelik süreci biraz daha az stresli ve daha rahat geçti. Bebeği Carson'ı dünyaya getireceği günü merakla bekliyordu. Ama o gün geldiğinde işler beklendiği gibi gitmeyecekti. Doğumdan sonra kendi başına nefes almakta zorlandığı gözlenen Carson hemen yoğun bakıma alındı. Chelsea daha kucağına bile alamadığı bebeğinin nesi olduğunu anlamaya çalışıyordu. Doktorlar ilk etapta ona sadece sakin olmasını, ellerinden geleni yapacaklarını söylemekten ileri gitmedi. Akşam saatlerinde başhekim ve doğumda görevli doktor odaya geldiğinde durumun sandığından da kötü olduğunu fark etti. Doktorlar ona bebeğin ender görülen iki farklı hastalıkla doğduğunu anlattı. Bir yandan sol temporal lobda kanama geçirdiği, ayrıca N K H adı verilen nadir genetik ve metabolik bir bozukluk teşhisi konduğu söylendi. Genç anne bu hastalıkların ne anlama geldiğini bile bilmiyordu. Duymak istediği tek şey oğlunun iyileşebileceğini söylemeleriydi. Ama olmadı. Solunum cihazına bağlı bebeğin kendi başına hayatta kalmasının mümkün olmadığı, ciddi nörolojik sorunları nedeniyle bitkisel hayata gireceği söylendi. Chelsea o geceyi sakinleştiricinin etkisiyle bitkin bir halde ve ağlayarak geçirdi. Ama daha zor olan ertesi gün vereceği karardı. Hastane bebeğin yaşam destek ünitesinde kalmasının bir fayda sağlamadığını, makinenin kapatılarak ona veda etmeleri gerektiğini bildirdi. Bunu yapabilmeleri için annenin imzası gerekiyordu. Çevresindeki sağlık personelinden tüm bilgileri alan annesi, onu yaşam desteğinden çıkarmak için inanılmaz zor bir karar verdi. Doktorlar cihaz kapatıldıktan sonra on dakika içinde nefes alamadığından kalbinin duracağını ve Carson'ın huzur bulacağını söylüyorlardı. Anne sonunda gözyaşları içinde imzayı attı ve makinenin kapatılması için hastaneye izin verdi. Chelsea o anlarda kendi annesine sarılarak gözyaşı döküyor, bebeğini son kez görmenin acısını yaşıyordu. Ama makine kapatıldıktan sonra doktorların şaşkınlığını ve paniğini gördüğünde bir şeyler olduğunu anladı. Ventilatör olmadan nefes alamayacağı söylenen Karen, ilk andan itibaren nefes almaya, yutkunmaya ve öksürmeye başladı. Chelsea bunun anlamını ilk anda bilmese de yaşanan gerçekten bir mucizeydi.
Yardımsız nefes alabilmesi bebeğin hayata tutunabileceğini gösteriyordu. Ama doktorlar hala temkinliydi ve buna bir anlam veremiyorlardı. Chelsea akşam saatlerinde Facebook hesabından sevincini paylaşırken beş saat geçti ve o hayatta. Hatta bugün birkaç kez gözlerini hafifçe açtı diye yazdı. Doktorların ne olduğuna dair hiçbir açıklaması olmadığını söyledi. Hiçbir tıp ya da bilim verisi bu küçük savaşçının hayatta nasıl kaldığını açıklayamıyordu. Sahip oldukları tek açıklama bunun bir mucize olduğuydu. Hastanede geçirilen bir ayın ardından bir Mart iki bin yirmi ikide doktorlar Karen'ı artık eve götürebileceklerini söylediğinde Chelsea büyük bir mutluluk yaşadı. Ama önlerinde uzun ve zorlu bir yol vardı. Hastanede verilen eğitimin ardından Chelsea oğluna N G tüpü adı verilen ve ağızdan mideye indirilen bir hortumu günde birkaç kez uygulayacaktı. Ayrıca farklı ilaçlar kullanmaları da gerekiyordu. Genç anne her şeye rağmen çok mutluydu. Hem onlar için dua edenlere hem de bu mucizeye hayatının sonuna kadar minnettar olacağını söyleyen anne, oğluna çok iyi bakacağına söz verdi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.